Konnichiwa minasan. Japonya'dan herkese selamlar. Burada artık evimizi tuttuk. Bu bölgede oturuyoruz. Size kısaca burayı göstereceğim. Oldukça böyle merkezi ve merkeze yakın bir yer. Evimiz hatta göstereyim. Evimiz buradan gözüküyor. Şu binanın arkasında, buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Kısa olan bina. Burası evimiz oldukça merkezi bir yerde. Burada işte spor malzemeleri satan Sports Depot diye bir mağaza var. İşte burada Second Street işte ikinci el mağazası var. Homak diye bir market var. Fiyatlar falan oldukça iyi. Alışverişlerimizi genelde oradan yapıyoruz. Burada sonra işte golf workshop ve golf malzemeleri satan bir iş yeri var. Bayağı güzel içerisi falan. Golf arabalarından tutun da bütün golf malzemeleri falan var. Japonlar bayağı golfe ilgi gösteriyor, onu görüyorum. İş yerine buraya gelenler lüks arabayla gelip böyle alışveriş yapanlar falan bayağı insan var. Japonya'da halen koronavirüs önlemleri devam ediyor. Maskemi şu an açayım ama normalde her tarafta maskeli gezmek zorundayız. İşte oldukça alıştık. Japonların böyle saygısıyla bilinen bir toplum. Yani tahmin ettiğimizin 100 katı diyebiliriz. Yani inanılmaz. Her gün böyle saygılar karşısında mahcup oluyoruz. Biz de saygılı olmaya çalışıyoruz. Hatta yani biz de Türkiye'deki yaşamda da ben saygılı bir insandım. Ama burada bazen mesela şu an çekim yapmam bile insanları rahatsız edebiliyor. Ne bileyim yüksek sesle konuşmak. İşte müsait bir alana geçiyorsunuz. Sohbet etmek için falan arkadaşlarınızla. İnsanlar yine böyle şey yapıyorlar. Yüksek sesle konuşursanız rahatsız oluyorlar, onu hissediyorsunuz. Gayet güzel. Bugün işte Sapporo'da oldukça şey bir hava var, kapalı bir hava var. Esinti var ama hava şey değil, soğuk değil. Sanırım 30-32 derece falan. Ha bu arada bisikletlerimizi de aldık. Bu Alper'in bisikleti. Onun arkasındaki yeşil de benim bisikletim. Artık yani Japonya'da araba almak başa bela. Araba alacaktık aslında. Lüks de bir araba alabilirdik. Çünkü Japonya dünyanın en ucuz araba fiyatlarının olduğu bir ülke. En ucuz hatta, öyle biliyorum. Spor falan bir araba alacaktık ama araba cidden biraz başa bela. Park yeri bulmak falan oldukça problem. Burada alışveriş merkezlerinin falan orada bırakabiliyorsunuz ama evin orada otopark kiralamak zorundasınız. Okulumuz şehir merkezinde, orada yine otoparka para vermek zorundasınız. Otopark fiyatları oldukça yüksek bize göre. Mesela 6 saat bırakıyorsunuz. 2500-3000 yen gibi bir rakam ödeyebiliyorsunuz şehir merkezinde. Yani o da işte Ay günde 300 lira, ayda 9000 lira falan gibi bir rakam yapıyor. Bize tabii pahalı geliyor. Ama çözeceğiz, onu da çözeceğiz Türk olarak. Nereye araba bırakabiliriz falan da zor görünüyor. Çünkü yani bakıyorum hiç kimse böyle bir yer bulup da oraya koyayım gün boyu yapmıyor, yapamıyor. Yani çünkü Japon her şey sistem. Sistem buna izin vermiyor, kurallar buna izin vermiyor. Yani şansınızı denerseniz belki bir iki defa kurtarırsınız ama sonunda ceza yersiniz, iyi bir ceza yersiniz. Şimdilik bu kadar. Herkese Sapporo'dan selamlar, saygılar.